Şimdi iki makineyi karşılaştıracağız. Amatör bir ses ölçümü olacak. Belli bir mesafe uzağa diğer telefonumun ses şiddeti ölçen bir program kurdum. İki makine de şu şekilde. Biraz daha bunu alalım. Ağızlıklarından da çünkü hava sesi çıkıyor. Şimdi biz konuşmadığımız zaman kaç çıkıyor? 32-34 arası. Hani gerçekçi değerler veriyor mudur bilmiyorum ama en azından iki makinenin ses şiddeti farkını hissetmiş oluruz. Rowenta'mızı çalıştıralım ilk etapta. 54 desibel, 55 desibel. Şimdi bunu çalıştıralım. Yalnız fakirde vakum gücü motor hız ayarı olduğu için minimumda şu anda. Maksimum aldığımız zaman 64 desibel ses çıkıyor. Bunun yerine bakalım. Ha, evet. Rowenta. Şimdi iki makinenin vakumu nasıl test edeceğiz bilmiyorum. İkisi de çok güçlü. Şöyle bir yan yana koyduğumuz zaman malzeme kalitelerini de en azından şey yapabiliriz. Fakir arkadaş için aldığımız için deneme şansımız yok. Ama sadece çalışırken birazcık böyle. Hani sizin yanınızda ilk defa çalıştırdık. Şöyle bir saniye yere koyayım. Çıkardım. Kolay bir şey çıkışı var.
Bir tek siklon var. Burada kaba malzemeler birikiyor. Hemen zaten şey yapmış, toz almış. Birazcık çalışmasına rağmen. Şurada bir filtresi var. Bu filtrenin yedeği geliyor. Şuradan çıkartabiliyorsunuz. Ama çıkartmasam daha iyi olur. Dikkat kalitesinde kalsın diye bir şey var. Bir de arkasında bir filtresi var bunun. HEPA filtre. Şurada. Bu filtre yıkanabiliyor. Bu filtre de yıkanabiliyor. Artıları Rowenta'ya göre şu şekilde. Bunun filtrelerinin yıkanabilmesi. Fiyatı 455 lira. Rowenta 600-720 liraya aldık. Malzeme kalitesi olarak, makinenin dış malzeme kalitesi olarak fakir çok daha iyi. En azından şu köşeler falan böyle hani çok güzel, adamın elini kesmiyor. Çok güzel bir kaplaması var. Yine şu plastikleri falan çok iyi. Nasıl takılıyordu? Evet. Yerine koyalım. Malzeme oturdu. Hortum kalitelerine gelince bunun hortumu çok daha sağlam duruyor Rowenta'ya göre. Rowenta'nınki sanki kopacakmış gibi. Şey yok içinde zaten. Demir. Ama bunda çelik halat var içinde. Kopmuyor. Rowenta'nın hortumu biraz daha dandik. Mesela Rowenta'da şuradaki işçilik hatalarını görebiliyorsunuz. Şunlar. Şeyde yok. Rowenta daha pahalı olmasına rağmen malzeme kalitesi daha kötü. Şuralar oynuyor. Bunlar hani şey. Ama fakir çok daha iyi. Bir daha çekim kalitelerine bakalım hani nasıl. Halıdan gelmiyor gördüğünüz gibi. Şeye bakalım. Evet, kaldırması çok zor. Kafa da yok. Bu arada 5 metre kablosu varken 8 metre kablosu var. Biraz daha iyi. Buna bakıyoruz. Yok, bu halıya diğeri gibi yapışmıyor.
Şuradan tuttuğumda gerçekten güç harcamak zorundayım. İki makine çalışıyor. Bunda öyle bir şey yok. Bu tek elimle böyle gidip gelirken bunu götürmesi getirmesi gerçekten sıkıntı. Çünkü halıya yapışıyor. Halı ayarına getirirsek bu halı ayarı var. Şu. Rowenta gibi oldu. Rowenta'nın avantajı da bak hemen tozu topladı. Ben kapatayım fazla şey yapmasın. Bu videomuz da bu şekilde arkadaşlar. İki makine arasında keşke fakir alsaymışım diyebileceğim bir durum var mı? Var. Keşke fakir alaymışım. Daha fazla para verip aynı iş yapan makineyi almak makine gelince farkına vardım. Ama Rowenta da güzel bir makine, kötü bir makine değil. Rowenta'nın malzeme kalitesini beğenmedim. Rowenta için sadece bizim tek avantajımız sesi biraz daha az olması. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İnşallah fikir vermiştir. Kolay gelsin.